Tamam.
Arkadaşlar merhaba. Bugün kendi kendini temizleyen akvaryumların en küçüğü olan nano tipi size tanıtacağız. Çok basit, oldukça rahat kaldırılabilen bir küçük bir prototip. Kendi kendini temizleyen akvaryumlar kendi patentimiz olan taban filtresini bir delikli ve bir deliksiz olarak kullanıyoruz bu tipte. Bu şekilde yapıyoruz. Tabii önce fiberglass, araya bu geliyor. Bu şekilde buraya koyduk. Görebilirsiniz şu anda. Onun haricinde arkadaşlar yine iki tip deliğimiz var. Hızlı bir şekilde bitecek zaten. Bu şekilde küçük bir nano bir iç filtre kullanıyoruz. Kendi filtrelerimizden geçtikten sonra bir de normal hala hazırda olan eski iç filtrenin süngeri kullanılıyor. Tabii bu da küçük de olsa bir filtredir. Şu anda hazır. Tamamdır arkadaşlar. Filtre malzemelerimizi koyuyoruz. Önce kömür. Tarafa. Daha sonra arkadaşlar lav kırığımızı koyuyoruz. Bunların hepsi boşluklu malzeme. Biraz o tarafa döküldü ama sorun değil. Ne de olsa oraya da kum gelecek. Daha sonra arkadaşlar elyaf koyuyoruz ikinci hazneye. Arkadaşlar tasarım hazır. Su gelecek. Lav kırığından geçecek. Kömürden, lav kırığından ve daha sonra süngerden geçecek. Buraya bitki de ekebiliyorduk hatırlarsanız, yani birinci tipte anlatmıştık. Hali hazırda hemen yanda yaptığımız, bir yandakini çekelim. Yaptığımız ışıklandırması da hallolmuş. Bir de ön taraftan çekelim şöyle. Nano tip burada da mevcut. Gördüğünüz gibi bir beta burada var. Oldukça küba bitkisi ekilmiş. Şık bir şekilde duruyor. Yan tarafta ikinci tip ve birinci tip akvaryumlarımızda mevcut. Gene aynı şekilde kurulmuş vaziyette olan.